İsmim Selahattin İnan. Uzun zamandır nefesimde bir sorun yaşıyordum. Nefes aldıkça, verdikçe yürüyüşler yapamıyordum. Çok tıkanıyordum. Son zamanlar agresif olmaya başlamıştım. Tabii ki İrmet Hastanesi'ne gelene kadar. Göğüs hastalıkları doktorum Uluğ Bey, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Görevinde başarılarını diliyorum. Güzel bir görevini başarıyla tamamlamıştır. Beni sağlığıma kavuşturdu. Şu anda kendimi yeni doğmuş bir çocuk gibi hissediyorum. Sigaradan uzak durun. İrmet Hastanesi'ne, personeline, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarını diliyorum. Çok güzel hizmet sağlıyorlar. yedi yirmi dört başından ayrılmıyorlar. Ne arzum var, ne isteğim var. Bunu tekrarla rıza ile geliyorlar. Bu kadar görüşmelerim. Sağlığım yerinde, Allah'ıma şükürler olsun. Gene doktorum, göğüs hastalıkları uzmanı Uluğ Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Hayatında başarılarını diliyorum. Hayırlı günler.